Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizinle? Şöyle istiridye mantarı yapıyoruz. Mantarlarımı bir güzel yıkadım. Kuruttum iyice. Şöyle yeşil ve kırmızı biberim var. Bir tane kafa soğanım var. Şuraları çöp oldu artık arkadaşlar. Oralarını almadım. Yaprak bölümünü aldım sadece ama çok yıkayınca da çok su alıyor bu yağ. Biraz sıktım, biraz rengini değiştirdim açıkçası. Aslında silmek lazım bunu yıkamadan da. Silince hem daha lezzetli oluyor. Yıkayınca lezzeti de kaçıyor. Şöyle biraz tereyağı ekliyorum. Çok az normal yağ koydum. Şöyle eritiyorum. Mantarlarımı döküyorum içine. Şöyle ağır ağır çok zedelemeden karıştırıyorum. Biraz kavurmaya bırakıyorum. Bayağı bir kavruldular artık. Soğanlarını ekliyorum. Halka halka doğradım. Bu yumurtalı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle de çok harika bir lezzet gerçekten. Ama çok pahalanmış ya her şey. Biraz da soğanla kavuruyorum. Olmak üzere zaten. Yeşilliklerimi koyuyorum. iki üç diş sarımsak çok yakışıyor özellikle. Kırmızı ve yeşil biberim var. Onları ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar desteklerinizden dolayı hepinize. İyi ki varsınız gerçekten, Allah razı olsun hepinizden. Yorumlarınızı özellikle okuyorum. Çok değerli benim için. Oldu sayılır neredeyse artık. Baharatlarım var. Kimyon, karabiber, acı pul biber koydum. İsteğinize göre. Şöyle bir tur daha karıştırıyorum.
Çok az soya sosu ekliyorum. Yine çok yakışıyor. Şöyle çok az kekiğim var. Kekik altını kapattıktan sonra ekliyorum arkadaşlar. Pişince acı veriyor. Oldu sayılır artık. Hoşça kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın.